Evet arkadaşlar, bir de şey oynayalım. NBA oynayalım. Geçen sezonun şampiyonuna karşı şeyli Anthony Davis'li, LeBron James'li. Ama fark da ne açıldı mübarek ya. Yani bunu buradan geri çeviremeyiz. <laughs> 40 fark var. Olmaz. 160 attı Denver. Ya ben şey yapıyorum. Son periyot giriyorum genelde. Oynuyorum. Şuna bir gelelim hoca. Bu sefer bizim önümüzde maç. Güzel. Fark yakın gidiyor. Denver Nugget'a haddini bildirmenin zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle durduralım. 78-77'den maçın içine girelim. <coughs> Çok üst düzey bir NBA oyuncusu değilim. Ama <coughs> basketbolu severim. Evet.
Pass to Russell. Left side, Vanderbilt. Back to Bamba. Over Jokic. Oh, plenty of contact on that shot.
Evet. Nikola Jokic klasik.
Officials call the foul, and he'll take two free throws.
Çok da sevdiğim bir oyuncu değildir bu arada.
It's on Nikola Jokic.
Jokic.
Yeah, you never want to let shots at the rim go uncontested.
Muhammed Bamba.
Home court advantage. You think the Nuggets have the best in the NBA?
Oo, 2'de 1 attık.
I think so, BA, and it has to do with geography.
Hayır. Güzel.
Denver is at altitude, and that's hard on your body. Trust me, I know. And they're isolated from the rest of the league, so it always is a long trip out there as well.
On the court right now for the Nuggets. Gordon is the four with the Joker in the middle.
Nikola Jokic, Bamba. Anthony Davis niye yok?
Bruce Brown is out there with Murray. And it's Caldwell Pope in at the three.
Onu bir ara sokmak lazım.
Well, they shouldn't be giving that shot to anyone.
Eğer Anthony Davis'in varsa çok fena bir skor üretme kapasitesine sahibim.
Shouldn't be giving it to him. That's a big breakaway.
80'e 78 Los Angeles Lakers önde.
Defense is hot, get physical with Russell. He has great body control and composure.
Son periyot sezon içi maçlarda
Tough to throw him off his game.
Jokic passes to Brown.
deplasmanda Denver Nugget'ın ezici üstünlüğü.
Jokic finds Murray.
Bakalım Los Angeles Lakers'ta ne arenaydı burası?
Out to Gordon. From outside the arc. Rebounded by the Lakers.
Güzel, bildiğim bir ismi vardı buranın da unuttum.
Bamba's got his sixth rebound on the night.
O arenada
Pass to Reeves.
Los Angeles Lakers bakalım neler yapacak.
Right side Vanderbilt. Up and over Gordon. They get it back.
Yakındığı olmadı. Turnikeyle bitti.
And bucket for Vanderbilt.
Hard work on the offensive.
<coughs>
See the coaching staff rise up and clap for that effort.
Things just don't seem to be clicking for them offensively.
Tuşları FIFA'dan farklı olduğu için insan biraz zorlanıyor ama.
Yeah, they really need to find a way to get back on track.
Top kaybı geldi mi gelmedi. LeBron James savunuyor.
They kick it out to Murray.
Of, dışarıda çok boş bıraktık. Jamal Murray
The Nuggets with another miss.
kaçırdı.
He was terrific in the first half, guys.
Geçen sezon şampiyonlukta gerçekten önemli adaylardan.
Maybe some adjustments from the opposing team coach, and he's lost a little bit of that touch here in the second.
Aa, şey gitmedi. Smaça turnike.
They've been a little soft with Their defense on the interior.
Here's Murray. After the Lakers picking up a basket just moments ago.
Şampiyonlukta gerçekten önemli isimlerden biriydi.
Outside, Brown.
NBA 2023 arkadaşlar bu. Rakibin karşısında duruyoruz.
Gordon outside.
Bu Aaron Gordon mu?
6 on the shot clock.
Eric Gordon mu acaba? Kimdi tam bilmiyorum.
No good from the wing. For Los Angeles, they've gone 3 of 4 in the fourth and looking confident on offense.
Ben iddia oynadığım için NBA'yi takip ediyorum. Bir de hoşuma gidiyor. Biraz şov işi ya. Güzel bir basket foul aldık.
And down from the basket. He was fouled, and he's going to the line for one more.
Bu sene bir de yeni bir şey çıkmış.
And a closer look here at the scoring breakdown for the Lakers.
Maçta en az 2 tane star oynatabiliyormuşsun. Oo, Bamba kötü atıyor ya, doğru.
Yeah, they were so aggressive from the start, getting the ball into the painted area.
Maçta en az 2 tane star oynatmak zorundaymışsın.
They stuck to their game plan, and it paid off.
Well, the three-point shot has been absolutely huge for them this entire game.
Yani daha da keyifli olacak. Skor baremleri güzel olacak.
And let's be honest, you have to knock down threes to win games these days.
LeBron James. Farkı 10 yaptık ya. Farkı çok açtık.
I just love the ball movement.
Neyse, intikam işleri diyebiliriz Denver Nugget'tan.
The Nuggets have gotten nothing to go so far in the fourth. They're 0 for 6. Now a timeout called by Denver.
Oo, Nugget timeout aldı.
Oh, my. Their coach does not look happy, and I can guess why.
Molayı aldırdık hocam.
Their interior defense has been struggling.
No, they're not preventing them from scoring. And if you can get to a high efficiency shot on the floor, and that's the paint, you just keep going.
Bir de coach olalım bakalım. Anthony Davis'i alalım ya. Dinlenmiş yeterince.
And the Lakers making a change here. Davis is checked in. And let's send it over to Allie LaForce.
Yok o savunuyor değil mi?
Hey there, guys. Mike Malone was just reviewing the plan with his team.
Galiba öyle.
He was harping on the number of offensive rebounds that they've given up.
Bir anlık boşlukta.
He told them they have to recommit to the defensive glass. He said, quote, "We're not walking away with the W if we don't box out.
Oo, bir blok geldi. Vanderbilt.
Simple message, guys, but
Vanderbilt mi ne, kim o bilmiyorum.
All right, Allie, thanks once again. James. So it'll be 2 free throws.
Basket faul alamadık.
He was fouled in the act of shooting.
Özçelik geldi Discord'da. Birazdan CS falan geçebiliriz.
Getting to the line as well, James using his smarts these days to draw those kind of shooting fouls.
Oha, ne kadar kötü atıyorum ya. LeBron James bu akşam 12 sayı atmış. Kesin benim LeBron James'e sayı bahisi aldığım akşamların biri.
And just one of the most impressive titles in league history, guys.
Kesin.
2020 Lakers winning it all in the Orlando bubble.
Yani geçen yıl bazen Anthony Davis'e sayı, LeBron'a asist.
A testament to LeBron James and that team.
Bazen LeBron'a sayı direkt.
Here's Jokic.
Klasik bir Jokic sayısı.
And it's blocked by
Oo, blue yedi. Anthony Davis.
The offense not getting anything easy while Anthony Davis is on the floor.
Çok başarılı. Eski şampiyona haddini bildirdi.
They've shown the power and size. Their rebounding effort has been
Bir de üzerine basket faul alamadı ama faul aldı Jokic'ten. Jokic'in de 4. faulü. Anthony Davis de öyle bir özelliğim vardır. Çok faul alırım.
And he knocked down the first one.
<coughs> Davis de 13 sayı atmış bu akşam.
Both free throws good from Davis.
14 oldu.
Well, he's putting his game right in the face of the defense right now and just driving into the paint to get contact.
Birazdan Jokic'i oyundan attırabiliriz yani. D'Angelo Russell. Oo, bir blok daha.
and it's blocked by Davis. So far this quarter, he's been out of sync and might be pressing right now.
Neler yapıyor bugün? Ve LeBron James.
And he gets it to go.
Her şey o kadar basit ki.
You know, that 2020 bubble title for the Lakers, What made it so difficult?
You know, BA, the mental grind of all that time in the bubble.
Yanılmıyorsam şeyin sayısı yok.
3 months in the same place.
Dördüncü periyotta
NBA players are used to being in 4 cities in a week.
Denver Nuggets'ın sayısı yok.
So it really was a different kind of challenge for them.
Derken foul aldık.
And the whistle blows as the basket counts.
Basket foul aldık yine.
Chance at a three-point opportunity here.
Tam bir Jokic sayısı işte.
One free throw coming up.
Anca böyle. Hadi hocam geçelim. Şöyle sahayı sallayalım. Jokic'e baskı. Çok değişik bir şut atış stili var yani.
The free throw drops for Jokic.
Gerçekten de öyle. Topu resmen potaya fırlatıyor.
You think about some of the great young centers in this league, but when it comes to making everyone around him better, Jokic is the man.
Gerçekten hiç hoşlanmıyorum yani. Batı'dan geliyor değil mi Denver? Aynen. Batı'yı zaten sevmiyorum çok.
Now, here is James.
Ama bu sene
Not watching the line there. That'll be a backward violation.
konuşurken tabii kendi sahamıza geri döndük.
And now a chance to see what's coming up for the Denver Nuggets.
Bu sene Damian Lillard'lı Milwaukee Bucks işleri var.
On Thursday, they're off to Oklahoma City to face off with the Thunder. Then on Saturday, the San Antonio Spurs come to town, kicking off a homestand for them.
Damian Lillard, Giannis Antetokounmpo. Gerçekten bu sene Milwaukee bence şampiyon olacak ama
The road is never the highlight of your schedule for any team. So for these guys, it is a chance to go out there, test themselves, and see how well they gel outside of home court.
benim çok sevdiğim takım olan şeyde 76ers'ta problemler var.
It could be a very valuable experience.
Embiid zaten biliyorsunuz biraz ağlak bir karakterdi.
If you could pick any center in the league to start a team with, Brent, is Jokic your guy?
Harden'da falan sorunlar olmuş, bir şeyler olmuş. Ben de oy LeBron James!
And him and Embiid, we're talking about two different styles here, BA, but I love passing and I love the positive impact that Jokic makes on the entire five that are on the floor, including himself.
Durdurulamaz kart. Bu nasıl bir adam ya? 37 mi yaşında? 39 muydu bu?
So Jokic is the guy.
39 yaşında bir adam nasıl bunları yapabilir ya?
And it's the Nuggets with the ball. After the Lakers picking up a basket just moments ago.
Sokrates dergiden izliyorum. Kaan abimizden, Kaan Kural abiden.
Back to Caldwell Pope for three.
O NBA grupları hakkında
Not going to go that time. And it's the Lakers the other way.
bilgi verdiği bir şey var. Video serisi yayınladılar. Her salı, her cuma yayınlıyorlar ve basket foul geldi.
Davis drawing the double team. Shooting. Opportunity for a three-point play here.
Anthony Davis. Her salı, her cuma yayınlıyorlar.
Really like how assertive they've been. I mean, they've been trying to bully the defense on the interior throughout this second half.
İyi oluyor. Bugün de salı mı pazartesi. Gece çalıştığım için gecem gündüzüm karışıyor birbirine bazen.
And Anthony Davis on the NBA's top 75 list. Grant, do you think that was a controversial selection?
Böyle şeyler yaşanabiliyor.
Well, I mean, it was mostly due to how young Davis still is.
Birazdan da Counter'a geçeriz büyük ihtimal.
You can't argue with the All-NBA selection of numbers.
Bir CS videosu da atasım var yani, yalan değil.
And, of course, being a recent champion, may have put him over the top.
Fethi kaptanımın Inferno'da bizi kolladı. O pick and pop.
Tries to break his ice. James with the rebound.
Potayı bulamadılar.
James has got 12 rebounds here tonight.
Yine bir kontra ataktan.
Big time effort.
He hasn't done a whole lot to help their cause today.
Tamam.
They could have used more offense from him.
Şöyle oyunu kuralım. Pass and screen away diyelim.
Now, here is James. And stolen by Jokic.
Oo, ama top kaybı geldi. Bu
On the take. And Jokic throws it down.
arkadan bir Davis blok atabilseydi iyiydi.
Jokic, is he? I think he's showing some emotion, Kevin.
Yerleşelim arkadaşlar. Şöyle.
And here's James.
And a deep three from Russell.
Oo, iyiydi ama yakında olmadı.
Jokic grabs the board. The Nuggets really have a
Bir de bir top kaybı. Vanderbilt.
Vanderbilt slams it in.
What a two-way play.
Top kaybı geldi ve sayıya çevirmekte
Just tremendous.
Yeah, the steal was slick.
zor olmadı Los Angeles Lakers adına.
The slam topped it off.
And we say it time and time again.
Biraz işte sohbet olsun, biraz NBA hakkında konuşalım diye.
I'll repeat it. Athlete careful with the ball, or this is what happens.
Damian Lillard, Giannis Antetokounmpo.
This quarter has to be a huge concern, especially in time like this.
Ya yine mi?
Can he find a rhythm?
Yeah, I'm surprised they're winning by this much with double-digit turnovers.
Bunlar çok güçlü. Bilmiyorum, Milwaukee bu sene çok farklı şeyler yapabilir gibime geliyor ya.
Hachimura's checked in for Los Angeles.
Yani geçen sezon da bana kalırsa şampiyonun adaylarından biriydi de.
And so here's Denver, trailing by 17. Oh, wasted no time on that one.
Oo.
Jokic has got 12 points in just the second half.
Bu adamın böyle saçma bir özelliği var ya.
Yeah, you want to try to chase him off the arc. If Jokic gets set out there at
Hachimura. Bu sene evet şey olayı çok ilginç olacak. San Antonio Spurs Wembanyama işleri.
Here's Reeves. And he'll draw the foul.
Foul aldık.
He'll head to the line for two.
Wembanyama 2.20 küsür.
And legacies are defined in the playoffs.
27 diyesim var, 21 diyesim var, 23 diyesim var.
Game to game, what's the measure of greatness for a star player in your mind, Grant?
Bir de 29 diyesim var. 2.20 küsür ve şutör.
I think it's all about consistency.
Gerçekten inanılmaz bir çaylak.
Great ones in this league historically bring it every night.
San Antonio Spurs'ta bu sezon yani neler olacak merak ediyorum.
They may have a bad game here or there, but for the most part, energy, the effort, the consistency is always there.
Ama kesinlikle neler yapıyor ya Denver Nuggets. Timeout'u aldırdılar bizi yani.
Lackluster defense, showing no desire to chase shooters off that line.
Hocam bir dinlensin takım. Bu sezon onu izlemek keyifli olacak.
Called the Lakers.
Ben merak ediyorum açıkçası.
And in 2022, more history made by Nikola Jokic, first player to amass 2,000 points, 1,000 rebounds, and 500 assists in a single season.
James Harden'ı Los Angeles Clippers istiyormuş. Zaten bir tek o istiyormuş yani. James Harden zaten artık eski James Harden değil.
And for Los Angeles, they're shooting at a respectable 49%.
Clippers'ta da kim vardı? Yine böyle papazların oldu.
James passes to Hachimura.
Russell Westbrook falan. Saçma bir takım olduydu yani.
The shot's good on the assist by James.
Basit basit bir sayı.
James has got 6 assists now in the game.
Yani
It's been a devastating night for them.
bilmiyorum, giderse ne oluyor? Philadelphia'da kim kalıyor?
Nothing has come easy, Grant.
Embiid var ama blok geldi mi?
Nothing indeed.
Geldi! Anthony Davis!
And Nikola Jokic breaking barriers at the
LeBron'dan şey bir de smaç mı? Basket foul! İnanılmaz, inanılmaz şeyler oluyor.
So true, BA. That 2,000, 1,500 season, it never been done before.
9. takım faulü bu Denver Nuggets'ın.
The Joker's ability to be a facilitator at the five, almost a point center.
Neler yaptı ya? Anthony Davis hücumda, savunmada. Keza LeBron hücumda, savunmada.
We've never really seen that before. And we've heard LeBron James say he's obsessed with win or bust. And this Lakers franchise certainly has that same approach.
Denver'ın şansı yok yani. O deplasmanda yenildiğimiz maçta da eğer baştan beri oynasaydım yine şansı olmazdı.
But aside from their 2020 title, there's been a lot of frustration.
Top kaybı geliyordu, az kalsın gelmedi.
Can he and the Lakers get back where they expect to be?
Now here's Jokic.
Yok hiç post oynuyor.
And the shot's good.
Gerçekten böyle sayılar atıyor ya.
Points now just in this quarter.
Çok ilginç bir adam ya.
And the Joker right now is dealing All-around game from him, reminding all of us how to pile up the points.
Ankle breaker.
Outstanding dribble drive.
LeBron'a geldi top.
That replay was brought to you by Mobil One.
You're toasting the defense and getting in close.
Faulü aldı. Aaron Gordon.
He'll take possessions like that one all day.
Smaç yarışmasından onu tanıyanlar
No debate there. <laughs> He got hammered.
iyi tanır.
And LeBron James, for all the things that he does on the floor in terms of his skill set, there's a quality to leadership that becomes the X factor and gives teams confidence that they're going to have a chance to win an NBA title.
Çok güzel smaçları vardı. Bacağının altından falan geçiriyordu. Şeyin üzerinden alıyordu. Maskotun üzerinden. Oo.
Now here's Murray. Shot is good by Gordon.
Basit sayı atıyorlar.
And he was sitting back a little bit there in the first half, but feels like showtime now, and he's ready to put some major points up on the board.
Sayılar çok basit arkadaşlar. Böyle yapmayın.
Murray against Russell.
Şöyle bir pass and screen yapalım bir tur daha.
James outside.
Ne yapamadık onu? Anthony Davis'in de buradan üçü yoktur yani.
Here's Davis, plenty of space. Pass to Reeves.
Ama top yine bizde.
Fires the three.
Austin Reaves. Ah, olmadı.
Pulls it in. Gordon's got rebound number 8 here already in the game.
Yakındı. Ama dışarı çok boşluk kaldı. Yok içeri kat etti.
And here's Murray
Jamal Murray. Jamal Murray ikinci yarı 8'de 0 atmış bu arada.
from 20 feet.
<laughs> Az önce görmüştüm.
Rebounded by the Lakers.
Başarılı savunma.
Russell's got 4 rebounds in the game.
Plumcut. Buradan Ball is Life'a da selamlar.
There are ways to contribute that don't involve shooting the basketball.
Anthony Davis. Keşke devam ettirseydim ya.
That's the best way to maybe help them out.
Şeye girdi de. Galiba kareden elimi çektim diye.
They're finding ways to get the ball into the paint.
Kare mi ne bu? X pardon.
5 consecutive buckets.
Xbox kolunda.
Here's Murray following the score by the Lakers.
Ya da Logitech F310 kullanıyorum ben.
Pass to Jokic.
Oyun kolu olarak. Keşke F710 alsaydım diye bazen düşünüyorum ama.
Davis with a rebound.
Kablosuz almak, kablosuz yaşamak gerçekten çok güzel.
Davis has got 12 rebounds here tonight.
Oo, bir top kaybı geldi.
Big time effort. Check by James. Here's Caldwell Pope. Down to 5 on the shot clock.
Topu eviriyorlar. Çevire pick and pop geldi.
Nice spin off the right rim and in.
Pick and roll gelir mi ki diyordum.
How about that shot?
Acaba ben nasıl yapıyorum pick and roll ya?
Not exactly something drawn up by the coaching staff.
Onu yapabiliyor mu acaba? Severim oyunları yani. Position play calling.
Now James.
Pick and roll. Ha, şuymuş lan.
1:56 left in the fourth.
Pick and roll'e çağırıyorum değil mi?
Pass to Reeves.
O ben mi gidiyorum? Anlamadım ki.
Fires from the wing.
İyi, şut denedik.
Shot that time, not on target.
Ona bakarken. Aa, foul yaptım. Niye böyle bir foul yaptım acaba? Sadece top çalmaya çalışmıştım halbuki.
And the Nuggets shooting around 41%.
PNR dedi herhalde pick and roll'dür.
A minute 35 left in the fourth quarter of this one. And he got the whistle on the way up, so he'll be headed to the line for a pair.
Atış atış halinde bir foul. Austin Reaves tarafından.
The officials were right on
And he drops the first.
Bilmiyorum ya. Denver bence iyi bir takım değil ama
And he makes both free throws.
And guys, over the last several years, Denver's been top 10 in offensive rating.
Pop'u görünce de aklıma James Ward-Prowse geliyor.
Now, they played a slower pace, but made the most of their possessions.
Şeydeki, İngiltere'deki futbolcu olan.
Boy, this Denver team, great offensively over the last couple of seasons.
Nikola Jokic 5. foul. Hadi bakalım. Bir daha yapsın bakalım foul.
So, BA, they execute in the half courts.
Neler oluyor.
That's pretty simple. I mean, so difficult to do against NBA defenses. Now, normally they have multiple ball handlers on the floor, guys who can make quick decisions.
Davis kolay atıyor ya. Hachimura'ya bir top kullandıralım bir dahaki sefer.
They came out and had a statement win with their performance tonight.
Sayısız bitirmesin ya.
A fantastic effort to get it done here for the Lakers.
A pair of tremendous rebounding teams.
And these guys played a little harder tonight, and that was the edge they needed.
Oo, yakında.
And they pick up their fourth win of the year.
Yakında.
Every victory so sweet in the association.
LeBron'un da bu son sezonu olur mu?
And with the win, the season series is tied 1-1.
Oo.
You have to love how competitive these games have been with two more left to play.
Denver kopmuyor yarıştan.
And as most people predicted, the defense, even though they were keying on him, had no answers for LeBron.
D'Angelo Russell.
You look forward to playing with someone who doesn't just move the ball, but moves it with a purpose.
Olmadı. Kim çıktı Discord'dan? Latif çıktı.
And a miss there with a chance to cut the lead to single digits. Pass to Davis from 12 feet.
Of, az attık ya.
And it's Denver with a rebound.
Hachimura'ya kullandıracağım dedikten sonra tabii hiç kullandırmamam da aşka dahil, evet.
40 seconds left to the fourth quarter. And he drops in the layup off the glass.
Topu aldım sandım yani ya.
And Murray with an instinctual play there. He has that ability.
Neyse maç.
He can see the play, it evolves, and he makes a quick decision.
Yani bu saatten sonra bir şey yapamayacaklar zaten.
Now here's Hachimura.
Hachimura post oynuyor.
Up and over Gordon.
Geri çekilerek şut.
That's good from Hachimura on the assist by Russell.
Başarılı.
And the Lakers lead by 10.
Yani seneye favori takımım Milwaukee Bucks olur büyük ihtimal.
At this point, it just feels like it's over.
You want to keep expending energy, or do you want to start thinking about the next one?
Bu sene şeydi. Ne onun adı?
3 seconds separating the shot and game clocks.
Philadelphia 76ers'tı. Harden'ı severim.
To Murray, beyond the arc.
Embiid'i de seviyorum. Aynı zamanda bana da çok para kazandırdı.
LeBron with the rebound.
D'Angelo Russell son top.
Here's Russell.
LeBron'a bıraktı son topu.
Lets it fly.
LeBron James atamadı.
So we see the Lakers taking the W here.
Ve 114 104'lük bir skorla bitirdik.
On Elgin.
D'Angelo Russell 24, LeBron 22, 13, 13 rebound. Anthony Davis 21, 12. Herkes barem altı büyük ihtimal. <laughs> Bamba 14 atmış. Austin Reaves 1 atmış. Aa, çok ilginç. DNF'ler var. Total game. Şu Denver Nuggets'a bakalım. Jokic 20. Jamal Murray 17. Aaron Gordon 14. Reggie Jackson 12. Evet, baya burada sayılar bölünmüş bakıyorum da. Kimdi bu? Jeff Green. Bu Jeff Green DeAndre Jordan. Evet. Bir videonun daha sonundayız. Son çeyrek gördüğünüz gibi. Oo, ilk yarı 17 atmış Jamal Murray, ikinci yarı 0 atmış. <laughs> Jamal Murray ikinci yarı 0 atmış. Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. Teşekkürler.